Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile. Olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Koçak, seninle güzel.
İstanbul'a mı gider sence?
Başka nereye gidecek?
Buraya gelecek hali yoktu ya. Çok isterse gelir bence. Aha geliyor.
Vallahi. Bura bak bura. Gel gel. Çabuk çabuk kalk hadi hadi. Gelmiyor. Geliyor, geliyor. Geliyor.
Geldi.
Türkiye'de uçmadığımız tek bir yer kalsa, dünyada en çok noktaya uçmuşuz. Ne fayda? Türk Hava Yolları.
Dün George diye biri geldi köye.
Hello.
Çantasını bir açtı ki çüş dedim. Çüş.
Yüzüne.
Ha, yüzüne.
Öyle dümdük.
Dümdük.
Ne vardı ki çantada?
Vallahi hayatımda böyle alet edevat görmemişim. GPS, laptop. Sonra bir şey daha çıkardı, yüzümüze tutup çiz dedi.
Hii, sakın çizmeseydiniz Osman.
Yok, çizmedik. O da kameraymış zaten.
Bildiğimiz kamera mı?
He, ben de George emmiye döndüm. Ya George emmi, sen bu koca aletlerle boşuna ammallık yapıyorsun. Bunların hepsi burada var. Sizin orada Turkcell yoktu dedim.
Öyle dümdük.
Dümdük.
Yüzüne.
Yok, içimden dedim. Misafirdir sonuçta.
Dünyanın teknolojisine hayret ettiğimiz günler daha dün gibi, değil mi? İnsanımız her şeyin en iyisine layık deyip memleketin her köşesine bilgiyi ve teknolojiyi ulaştırabildiysek ne mutlu bize.
Turkcell'le her gün daha iyiye. Birlikte her gün daha iyiye.